Fakat Kemal Paşa'ya baktığımızda arkadaşlar, Cumhuriyet kolay mı kuruldu diye, hayır, öyle sanıldığı gibi zayıf değil Cumhuriyetimiz, bedava da kazanılmış değil. Bunu elde etmek için çok kan döktük. Her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. Gereğinde kurumlarımızı savunmak için gerekli olanı yapmaya hazırız diye söyle ve demeçlerindeki bu sözlerin altını çizmek isterim. Sevgili kardeşlerim, o hiç yılmadı ve asla vazgeçmedi. Şimdi bizim 21. yüzyılın şafağında aydınlar olarak karşı karşıya bulunduğumuz bir kadim hastalık var. Sözüm meclisten dışarı, yılgınlık ve aculluk. Aydın yılgınlığı, aydın aculluğu. Halbuki bakıyoruz Kemal Paşa'ya, Osmanlı İmparatorluğu'nda geçerli monarşik, teokratik, feodal düzenin daha önceki yüzyıllarda Avrupa'da da geçerli olduğunu ve bu düzenin buna karşın yıkıldığını biliyordu. Bu tarihsel gelişmeleri felsefi, bilimsel, sanatsal temelleriyle çok iyi incelemişti. O yüzden ATATÜRK yıkılmadı, vazgeçmedi ve çevresindekileri de dinlemedi. Gerek halifeliğin kaldırılmasında, gerek saltanatın kaldırılmasında, gerek cumhuriyetin ilanında yalnızca doğa yasalarının ve toplum yasalarının gerçekliğini dikkate aldı. Yaşamda en gerçek yol gösterici akıl ve bilimdir yaklaşımının gereği olarak. Dikkat buyursunlar değerli arkadaşlar. Almanya'da Hitler 33, Rusya'da Stalin, İtalya'da Mussolini, Portekiz'de Salazar, İspanya'da Franco, Yunanistan'da Metaxas diktatörlüklerini ilan eder ve sürdürürken Kemal Paşa Yurttaş için Medeni Bilgiler kitabı yazdı. Bu kitabında demokrasiyi, çok partili yaşamı, düşünce özgürlüğünü, yurttaş olmanın erdemlerini, yurttaşların haklarını, yükümlülüklerini anlattı. Ulusuna öğretmen oldu değerli arkadaşlar. Ve 10. yıl söylevinde dikkat buyurulsun, yurttaşlarım diye seslendi insanlara. Yurttaşlarım. Siz hiç Osmanlı döneminde padişahın toplanarak halka karşı bir konuşma yaptığını gördünüz mü, duydunuz mu? Ne diyecekti acaba? Diyelim ki Gülhane Parkı'nda halkı topladılar, padişah çıkacak, ne anlatacak onlara? Kullarım mı diyecek? Tebaam mı diyecek? <laughs> Ne diyecek? Dolayısıyla Cumhuriyet'le birlikte Kemal Paşa, Misak-ı Milli sınırları içindeki insanımızı en yüksek rütbeye, yurttaş olmaya taşıdı. Ben sıklıkla söylerim yeri geldikçe, benim en yüksek rütbem yurttaşlık diye. Dolayısıyla bu yüksek rütbe bana çok yetki veriyor. Soru sorma, sorgulama, hesap sorma, düşünce açıklama gibi yurttaş olmaktan kaynaklanan yetkilerimi kullanmak istiyorum.